Hocam Ahmet Alat hocamızın sizin de gördüğünüz gibi ivermektin ilacıyla ilgili fikirlerinizi merak ediyor. İsterseniz onu da iletmiş olayım.
Evet. Yani ben ivermektin için şöyle diyeceğim. Şimdi sen hiç Atari oynadın mı Atari?
Oynadım hocam.
Ne oynuyordun?
Hatırlamıyorum da hocam. Bayağı küçüklüğümde oynamıştım şu an ismini hatırlayamıyorum.
Yani hani köşeye sıkışınca bütün düğmeleri birden basarsın ya.
Tabii hocam, doğrudur.
Bak şimdi ivermektin de <laughs> öyle hani bütün tuşları aynı anda basıyorlar şu anda.
<laughs>
<laughs> Yani şöyle diyeceğim. Şimdi ya ben ivermektin anlayamadım. Çünkü şimdi ivermektin bildiğim kadarıyla bu helmintlerde, tenyalarda falan şey yapıyor yani hani bir paraliziyle etkisini ortaya çıkartıyor. Potasyum kanallarına hani üzerine etkili. Yanlış hatırlamıyorsam yani sonuçta parazitolog değilim. Şimdi burada nasıl bir etki düşündü, kim verdi, bu nasıl bir fayda gördü onu da bilmiyorum yani hani. İvermektin hakkında çok fikrim yok. İnan okuyamadım yani.
Hocam peki genel bir korunma amaçlı bizler toplum olarak, yani sadece öğrenciler olarak değil, neler yapabiliriz? Bu konuda da bilgilerinizi arz ederseniz iyi olur hocam.
Şimdi bakın öksürdüm gördüğünüz gibi elimle tuttum yani. Yani birazdan elimi yıkayacağım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir kere öksürük hapşırık disiplinini sağlamak lazım. Kesinlikle işte kol içine veya varsa mendilimize hapşırıyoruz. Zaten maskemiz var. Ben size daha önce de bahsetmiştim. Şimdi ağızdan çıkan partiküller çeşitli boyutlarda 5 mikron olanlar biliyorsunuz 1 metreden uzağa gidemezler 5 mikron üstünde olanlar. 5 mikronun altında olanlar ise havadan nemini kaybedip dedikleri gibi uçuşabilirler. Şu an bunun üstünde çok büyük tartışmalar dönüyor. 5 mikronun altına düşüyor diyor, havada uçuşuyor diyor. Ben daha önce koronavirüsün çapını söylemiştim yani 80'e 160 nanometre diye. Yani gerçekten havada serbest hale gelip de çok uzun mesafelere gitmesi de benim için çok olası değil ama tabii 8-10 metreye gidebilir. Vücudun da kendine göre bir savunma sistemi var. Yani pozitif bir basınç oluşturuyor akciğerlerden nefes çıkarken. Bu da 2 mikronun altındaki partikülleri itme gücüne sahip. Şimdi bu şartlarda düşününce demek ki ağzımızda bir cerrahi maske olmasa en azından 5 mikron üstündeki partikülleri rahatlıkla tutup bir kere çıkmasını engelleyebilir. Ciddi ağızdan çıkan partikülü <clears throat> azaltabilir.
Bunun yanı sıra eğer hastayla yakın teması geçecekse bu havada uçuşan aerosoller açısından mutlaka 1 metre altında yakın işlem yapıldığında mutlaka N95 maske takılmalı diye düşünüyorum. Toplumda sıklıkla elimizi yıkayacağız. Elimizi kesinlikle gözümüze, burnumuza, ağzımıza değdirmeyeceğiz. Özellikle kırsalda yaşanan hayvan bakanlar. Çünkü bakın bu ben Aksu'daki röportajda hayvanla temastan sonra elimizi yıkayalım demiştim. Dün de New York'ta bir hayvanat bahçesinde hayvanlar koronavirüs enfeksiyonu çıktı. Yani sonuç olarak ne dedik 15 dakika önce? Bu dedik pozitif polariteli bir RNA virüsü, çok mutajen bir virüs. İzlanda'da 40 çeşit mutasyona uğramış halde bulundu. Bu kadar çok mutant bir virüsün çok fazla konağı etki altına alması da kaçınılmazdır. Muhakkak etki altına alacaktır. Hem hayvan konaklarını alacaktır hem de insan konaklarını alacaktır. O yüzden eğer pet besliyorsanız kedileriniz veya patileriniz olabilir yani. Bunlarla temastan sonra mutlaka elinizi yıkacaksınız. Kırsalda hayvancılık yapanlar gene bunlarla temastan sonra ellerinizi yıkayacak. El hijyen disiplinine mutlaka riayet edeceksiniz. Hastalığı ağır geçiren popülasyon olan kişilerle temasınızı en aza indireceksiniz. İşte yani bunları sayabilirim.
Hocam ayrıca bir şey de sormak istiyorum. Anatomide Mustafa Çiçek hocamızın da bir ilaç çalışmasında bulunduğunu biliyoruz. O ACE2 reseptörlerini inhibe eden bir mekanizma yoluyla ilaç çalışmasında var şu an.
Evet.
Bu konu hakkında bilginiz var mıydı hocam? Neler demek istersiniz?
Yani sonuç olarak sizin bu virüsün döngüsünü bir yerde kırmanız lazım. Ya virüsün girdi reseptörü blok edeceksiniz, ya virüsün füzyonunu engelleyeceksiniz, ya virüsün replikasyon döngüsüne bağlanan bir protein veya oradaki bazı proteazları inhibe edeceksiniz ya da bunların paketlenmesini inhibe edeceksiniz. Yani bunlardan birini yapmanız lazım. ACE2 de virüsün vücuda girdiği ilk reseptör, ilk alanlardan biri. Tabii ki burayı blok etmek çok mantıklı. Bence burası denenebilir. Tabii ki de her şey <clears throat> kemoterapötikler üzerine kurulu değil. Aşı çalışma da çok değerli. Aşı çalışma daha da değerli. Ama böyle mutajen, bu kadar farklı tiplerde görülen bir virüsü karşı da nötralize edecek antikoru oluşturmak kolay değil. Çünkü siz bir virüsün tipine karşı nötralize edecek antikor oluşturursunuz. Ama yarın öbür gün o virüsün başka bir mutant suşunu görürsünüz. Geliştirdiğiniz aşının faydası olduğunu görürsünüz. Zaten HIV'de bu yüzden aşı geliştiremediler değil mi? HIV'de çok mutant olduğu için HIV aşısı da bulunamıyor yani. Aşı çalışmaları da var. Yani eğer zaten SARS'ta MERS'te bir aşı bulunmuş olsa belki burada faydası olurdu. Bu çok mutant bir virüs. Zorlu bir süreç var. Gene nötralizan antikorlardan faydalanmak istiyor. Biliyorsunuz bizim bir makalemizde bu açıdan yayınlandı. Bazı antikorların Bazı antikorların bu hastalığı biz engellediğini düşünüyoruz. Bununla ilgili de şu anda bazı çalışmalar halindeyiz. İleride bu verileri ortaya koyma şansı bulacağız inşallah bir iki ay sonra. Bunları da yayınlayacağız. Belki de modifiye, şu anda kullanılan aşılardan birinin modifiye edilmesi bu sorunu çözecektir. Bakalım bakalım, böyle bir grubun biz de içindeyiz. Ne olacak göreceğiz.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz güzel bilgiler için. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizleri yapay zeka çalışmaları bekliyorum.
İnşallah hocam, inşallah.
Mutlaka.
Dediğim gibi hocam, Allah yardımcınız olsun. İnşallah çalışmalarınızı çok güzel bir şekilde ilerletirsiniz. Başarıyla sonuçlandırırsınız. Eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa hocam.
Teşekkür ederim ben. Bana bu imkanı verdiğiniz için.
Estağfurullah hocam, başımızın tacısınız. Eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa hocam buyurun. Yoksa inşallah kapatmayı planlıyorum.
Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Siz de hocam, Allah'ım. Sağ olun hocam.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam, Allah'ım.
Görüşürüz. Sağ olun.